Arkadaşlar şuna bakın, annesinin tepesine çıkmış, kurban olurum, soğuk. Bugün hava öyle soğuk ki yazık, yavrusu da üşüyor. Herhalde bir yavrusu kalmış. Uzaktan baktım, dedim herhalde bunlar büyük kedi, kafa kafaya vermişler. Toprak bir yana şık şık yapıyor. Evladını koruyor bu. Bakın. Ne oldu annem? Ha? Sen çok güzelsin. Gel gel. Pis, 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 pis. Ay yazık, kaçırdım. Kupkurular. Gel. Gel pis, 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 pis. Gel. Gel annem. Gel. Gel pis, pis, pis. Gel. Hey, kurban olurum gel. Gel. Gel pis, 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 gel. Gel gel.
Torba 10 liraya.
Pis, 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 pis. Kaçıyor. Kupkuru kalmış yazık. Gitti gel. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün Ali'ye hem öğrenci kartı akbil çıkarttıracağız. Hem de Eminönü'nü gezmeye geldik.
Ama hala otobüslere
Değil mi?
Zeka küpü almayacak mıyım?
Tamam, hem gezeceğiz hem alışveriş.
12 Çözerim ben.
Hadi yürü. Gel. Babanızı tutun.
Anne.
Hava çok güzel. Yandım. Serindir diye giydim ama serin değilmiş. Ali'ye çıkarttırdık şimdi öğrenci kartını. Şöyle bir gezeceğiz. Bazen unutuyorum çekeceğimi ama artık.
Anne balıkları gördün.
Hani balık? Her şeyin içinde. Arkalarına fazla yaklaşmayın anneciğim. Kuşlara bak, cıvıl cıvıl. Toprak kuşu istiyor. Şimdi bahçen olacak. Şunlardan alıp dikecektim. Ne güzel olurdu. Allah'ım bir gün bana da nasip eder inşallah. Toprakla uğraşmayı ben de seviyorum. Şurada da asma ağacı var. Yaprağı güzelmiş. Hamsterlara bak. Ana! Bu da oraya girmiş. Toprak bak. Çıkamıyor. Oyun oynuyor. Tırmanmaya çalışıyor, o da oyun oynuyor. Bak şimdi o girdi. Gördün mü? Bak ne güzel. Bak nasıl tırmanıyor. Evet arkadaşlar, çocukların bisikletine şey takmak için boncuk istemişti. Eşim görüşümden alıyor, kanser al diyor.
Ne tatlısın sen.
4000 küsur euro. Binası var. Binası var.
Gel pis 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 gel. Ah. Ah pis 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 pis. İçmiyor. <laughs> Arkadaşlar, Ali'nin yeni alerji yeri. Süleymaniye Hastanesi'ndeyiz çocuklar için. Şimdi de damar yoldan ilaç alacak. Çap Hastanesi bugün hiçbir şey yapmamıştı. Ali. Arkadaşlar zar zor kan verdik. İnatlaşıyor mahsus. Bütün vücudu da şiş kabarık. Geçen öbür gözüydü, bu sefer öbür gözü. Şimdi serum alacaklar. Serum takacaklar. Kan tahlilleri falan alındı. Bakalım hayırlısı. Bayağı kötü şişti bu sefer.
Ben dışarıdayım. Fazla kişi istemiyorlar.
Tamam, toprağa da götür istersen.
Geleceğim mi oğlum sen de?
Mikrop kaparsın burada, hadi.
Yok abi, sen düşüneceksin mi?
Şarjım da bitirmiyor.
Benim az.
Hı?
Benim şarj da az. Evet, şimdi takıldı arkadaşlar serum. Paşamın toprağı da dışarı çıkarttık, yasak. Çap Hastanesi geçen gün götürdüm, hiçbir şey yapmadan göndermişti. Bir alerji şurubu, o da gece ver demişti ama daha çok şiştim mi? Daha çok şişince ben gündüz verdim, gece de verdim. Ama 2 gün boyunca gitmemişti. Geçen diğer gözüydü, bu sefer bu. Bütün vücutta kabarık. Onların resmini de eklerim. Süleymaniye Hastanesi, Samadya Hastanesi oraya götürün dedi. Çok şükür burada şey yaptılar. Şu an testler falan alındı. Hayırlısı bakalım. Arkadaşlar şöyle Ayşe abla anneler günü için gidip yeğeniyle pasta almış.
Biraz geriye geçir şu patlayacak.
Hem anneme hem bana hem de kendimize.
Evet.
Sağ ol, Allah razı olsun Ayşe abla. Koltuğun örtüsünü benim çocuklar bozdu şimdi.
Pastayı ben seçtim.
Maytap, evet.
Çiçekleri de ben.
Bu annemin çiçeği.
Ya o
<laughs> Şu da anneme almış olduğumuz hediyeler.
meşale ama içinde karton var.
Daha sonrası da bu da benim.
Halacığım bunu yakıyorsun.
<laughs> Herkes kaçıyor. O öyle annem ateş sıçrıyor, yapma.
Hadi Kaan yapma.
<laughs> Ah.
Poşet kalsın ama. Al poşeti.
Arkadaşlar karşınıza geldim. Video çektim. Ali'nin alerjisinden sonra anneler gününü kutladık. 2 günlük video. Ali'nin vücudu komple kabardı. Gözü ikinci oldu. Anneciğim yapma. Tamam. Büyük ihtimal ortaya 6 dakikalık video çıktı. Toprakta tak tak yapıyor. Ama hocam kırılacak ayna. İyi misin? Kırılırsa zaten diğeri çatlamış oradan. Yapmanı istemiyorum Ertuğrul. Aynaya vuruyor. Kesecek bir yerini bir saniye. Dediğim gibi şu an toprak. <laughs> Dediğim gibi Ali'nin bütün vücudu kabardı. Ali'nin alerjik bir yapısı var. Çocukların hepsi de aynı. Çilek yesin, fıstık yesin, yumurta, süt, bazı şeyler daha çok yapıyor. Toz moz kabara veriyor. Kurdeşeni vardı Ali'nin. Öyle demişti doktorumuz. Alerji testi yapılmıştı kandan ama hiçbir şey çıkmadı. Benim de yapıldı ama her hastanede çıkmayabiliyormuş. Daha sonrasında yani gerçekten alerji olduğumuz sıkıntı. Küçük dilinin şişmesi de var. Yani o da küçük dili şişti, Allah göstermesin, ölümlere kadar gidiyor. Rabbim göstermesin tabii. Aynı şekilde benim de var. Çocuklar alerjik. Sarışınlar galiba daha çok, çok mu alerjik oluyor ya da bilmiyorum. Yani böyle canlar, geçmiş olsun yazanlar oldu Instagram'dan, hepinizden Allah razı olsun. Tek tek hiç kimseye dönemedim. Gerçekten düşünmeniz yeter. Anneler gününü kutladık. Annemi, kendi anneminkini falan da kutladım. Çocuklar da öyle kutladı. Halısıyla çiçek almışlar. Sağ olsun, Allah razı olsun, görümcem düşünmüş. Çiçek almış, pasta almış. Tek sen niye? Çünkü biz hastaneye gittik. Hastaneden geldik direkt. Anneler gününü kutladık. Sonra Çukurbostan'a falan gittik. Eğlendik. Sağ olsun kutladılar. Bir eşime darıldım. Bir eşim kutlamadı. Demedi bir kere bile <laughs> anneler günü kutlu olsun. Annesi değilim ama insan bekliyor tabii ki. Bilmiyorum, saçma mı düşünüyorum. Artık bilmiyorum. Yani öyle canlar. Ne yapacaksınız? İnsanlık hali. Ha bir de şey vardı. Nasıl söyleyeyim? Oy seçim şeyleri mi vardı? İkinci tur şeyi. Galiba ondan da eşimin kafası karıştı. Yani öyle. Neyse ben şimdi sonlandırayım. Ortaya kaç dakikalık bir video çıktı hiç fikrim yok. 6 dakikalık çekmiştim. Şu an 2.
8 yani 8-9-10 dakikalık bir video çıkıyor ortaya. Ben şimdi videomu sonlandırmamışım. Çocukları okuldan alıp geldim. Baktım videonun ne sonu var ne şeyi var. Bazen saçma sapan çekiyorum, kusuruma bakmayın. Dolabımı boşaltmıştım. Dolabımı düzeltiyorum. Birkaç yeni parfüm şuydu buydu, göz kalemi, onlar makyaj malzemesi kutularıyla çıkarttım, yerleştirdim. Şimdi dolabımı bir güzel yerleştireceğim. İçerileri toplamıştım. Hava yağmurlu. Kurutmaya çamaşır atacağım. Yani bugünlük böyle olacak. Aslında video çekeyim dedim sabahtan. Müzik dinledim. Hava yağmurluyken insanın hiçbir iş yapısı gelmiyor. Özellikle eşim evdeyse hiç video çekesim gelmiyor. Soruyorsunuz Özlem neredesin, neden video atmıyorsun, video ne zaman gelecek, ne olur at diyenler oluyor. İnşallah bir düzen oturtacağım. Hep aynı saatte atmaya çalışacağım canlar. Hepinizden Allah razı olsun. Düşünüyorsunuz, yazıyorsunuz, bir şey mi oldu? Çocuklar da rahatsız yani, toprak hastalandı, onu götürdüm. Ateşlendi falan yani, öyle canlar. Neyse bugünlük bizden bu kadar olsun. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.